Mekke-i Mükerreme'nin merak edilen birçok köşesiyle buluşturacağız sizleri. Önce Cirane veya bir deyişle Curane'de olacağız. Öyle gönül ferahlatan bir mekan ki içiniz rahatlayacak ikliminden. Efendimizin bulunduğu, ordusuna su içirmek için kendi mübarek elleriyle su çıkardığı, onun rahmetiyle ve bereketiyle sulanan bir mekanı göstereceğiz sizlere. Yolculuk esnasında develer hep objektiflerimize takıldılar. Peki hiç düşündünüz mü devenin nasıl bir canlı olduğunu? Kur'an'da hakkında ayet bulunan bu canlıyı size anlatmaya çalışacağız. Tarihte yapılan eşsiz bir eser, hacılar için özel yapılan uzayıp giden su yolu da ekranlarınıza gelecek. Mekke-i Mükerreme'nin en özel köşesinden biri Cirane Mescidindeyiz. Etrafı tepelerle kaplı olan bu güzellik pırıl pırıl parlıyor. Ne mübarek bir mescid. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teşrif ettiği mukaddes bir mescit burası. Mekke ile Taif arasında bir yer.
Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, selamı, saadeti üzerinize olsun kıymetli seyircilerimiz. Etrafa baktığınızda belki objektife yansıyordur. Yine etrafımız Mekke'de o her yerde olduğu gibi tepelerle, dağlarla çevrili. Fakat burayı önemli mekan yapan, burayı ziyaret yeri yapan, sizlerle buluşmamızı sağlayan şey ne? Bu mühim. Gerçekten burası mühim bir yer. Zaten bu kısıtlı zamanımızda size mümkün mertebe en önemli yerleri tanıtmaya ve o yerler üzerinden Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini açıklamaya, güzel ahlakı sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Efendim, burası Curane veya Cirane denilen yer. Cirane Mescidi veya Curane denilen yer. Etrafı tepelerle kaplı ama şöyle söyleyeyim, Taif yolundan, hani Cebel'in Nur, Nur Dağı'nı daha evvel konuşmuştuk. Nur Dağı'ndan gidip Taif yoluna çıktığınızda aşağı yukarı bir on beş kilometre, yirmi kilometre sonra karşımıza çıkan bir yer. Peki burayı önemli yapan ne?
Bir kere Efendimizin teşrif etmesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn gazasından sonra burada bulunuyor. Hiç öyle bana bakmayın. Huneyn gazası neydi? Biz Bedir'i biliyoruz, Uhud'u biliyoruz, bir de Hendek'i biliyoruz demeyiniz. Huneyn gazası çok mühim bir gazve. Mekke'nin fethinden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Kabe'nin biraz dışında bir karargah kurmuştu ve ondan sonra üzerine gelen orduyu orada bertaraf etmişti. İslam medeniyetine ve tarihe baktığınızda hep şunu görürsünüz. Müslümanlar hiçbir zaman tecavüz eden, saldıran taraf olmamıştır. Saldırılara beşiklik ve yataklık edenlere karşı eğer kale ise İstanbul gibi veya bu zamanın asr-ı saadetin tarihinden örnek verirsek Hayber gibi düşmanlarla işbirliği yapan kaleleri veya şehirleri muhasara etmişlerdir. Fakat kendilerine tecavüz etmeyen, saldırmayan ve halkına zulmederek artık o zulümden dolayı kendi halkına da sirayet eden sakatlıklar olmaksızın asla Müslümanlar hiçbir zaman savaşmamışlar, hep sulh teklifinde bulunmuşlardır. Huneyn gazasında biliyorsunuz Müslümanlar sayıca çokken bir sendeleme yaşandı. Çokluklarına güvendiler ayeti kerimenin tabiriyle. Onlar, sizler çokluklarınıza, çok oluşunuza güvendiniz mealinde ayeti kerime geçiyor. Fakat Efendimizin hususi biat eden dervişleri, hususi biat eden ashab-ı soffeden olan zatlar savaşa canla başla müdahale ettiğinde işte ne olmuş oldu? Tekrar galebe çaldılar. Curane ile alakası ne? Huneyn gazasından gelirken burada bir ganimet taksimi oldu. Ganimet yani savaş mallarının taksimatı. İşte ne olduysa orada oldu. Ama Curane yapan bir başka özellikse buradan çıkan su. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat eliyle müdahale ederek su çıkarttı. Burası Efendimizin Efendimizin hem maddi hem manevi insanları rahmete gark ettiği bir mekan. Evet, Curane'deyiz ama konuşmaya devam ediyoruz. Çok dikkatli bizi takip etmeye gayret edin efendim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elleriyle buradan o suyu çıkarttılar. Ordusuna yetecek kadar su bu toprakların altından çıktı. İşte bulunduğumuz bu mescit, Efendimizin hem maddi hem manevi açıdan rahmete kavuşturduğu bir mekan.
Evet efendim, Curane'nin bir özelliği veya Cirane Mescidi'nin olduğu yerin bir özelliği de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Huneyn dönüşü, o büyük orduyla beraber binlerce insanın bulunduğu ordunun su ihtiyacını karşılaması ve mucizesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir taşı kaldırarak duayla, besmeleyle ümmeti Muhammed'e su ikramında bulunmuş ve o kuyu açıldığı günden beri su vermeye devam etmiş. Curane suyu veya Cirane suyu meşhur. Böbrek rahatsızlığı çekenler vesaire de Efendimizin dualı suyu olarak alıyorlar. Mekke-i Mükerreme civarında Zemzem dahil ona yakın dualı su var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim duasında olan Hazreti İbrahim aleyhisselam'dan bu zamana kadar gelen makamlarda sular var. Bunların hepsini tanıtmaya fırsat yok ama inşallah Zemzem'i konuşacağız. Cirane'de çıkan suyu sizin için biz içmedik. Çünkü biz burada oruçlu olmasak da Ramazan'da olduğunuzu düşünerek e, su içmeyi verdik. Allah Teala inşallah size hem Havz-ı Kevser'i, oruç tuttuğunuz için inşallah Reyyan kapısından cennete girdiğinizde hususi oruçlulara ikram edilecek olan havuzları, suları ihsan eylesin. Hem de buralara gelip zemzemi, bu güzel suları içmeyi Allah Teala sevdiklerinizle beraber size nasip eylesin. Cirane Mescidi'nin en önemli tarafıysa ganimet malları dağıtılırken Efendimizin söylediği söz ve Medine istikametine doğru gidiş. Bizleri takip edin efendim. İnşallah programda sular seller gibi akıversin. Mekke Mükerreme'nin fethiyle beraber İslamiyet'e akın akın girişler oldu. Zaten birçok insan etraflarındaki baskı yüzünden ve çevre baskısı yüzünden, hani <laughs> mahalle baskısı yüzünden İslamiyet'i kabul edemiyorlar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dinine girdiklerini alenen beyan edemiyorlardı. Fakat Mekke'nin fethiyle ve Huneyn gazasıyla bunun artık sağlaması yapıldı. Sağlaması diyorum çünkü Mekke'nin fethinde zoraki Müslüman gibi görünenlerin de durumu belli oldu. Huneyn gazasında büyük bir ganimet elde edildi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam burada ganimet mallarını taksim etti. Tabi ganimet malları taksim olunurken Mekke-i Mükerreme'den hicret eden, yani muhacir denilen sahabe-i kirama fazlaca ikramda bulunuldu ve müellefe-i kulüp denilen, yani kalpleri imana ısındırılan kişilere de fazlaca ganimet verildi. Ama söyledik ya, yeni gelenler çoktu ve eski usulü bilenler azdı. O yüzden de Ashab-ı kiramın içinde olmasına rağmen Efendimiz hakkında dedikoduya benzer sözler zuhur etti. Konuşulan sözler üç aşağı beş yukarı, yahu biz de savaşa girdik, aynı işi yaptık ama ganimetten bize az pay verildi gibi bilhassa yeni İslam'a girenler arasında sözler oldu. Bu usulü bilemeyenler ve bir anda birkaç sene içerisinde Hudeybiye'den sonra İslam'a girenlerin çokluğu ve çok olan kişilerin birbirinden alabilecekleri eğitimin biraz da sınırlı oluşundan dolayı böyle şeyler zuhur etmişti. İşte tam bu esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan haberdar oldu ve ordusunu, ashabını cem etti. Onlara tarihi meşhur hitabında bulundu. Hitabın başlangıcı şöyleydi. Özetle, sizler İslam'la müşerref olmadan evvel birbirlerinin kanını döker ve birçok zulmü rahatlıkla işlerdiniz. Ama İslam hem sizi bu kötü halden kurtardı hem de geçmiş günahlarınızı affettirdi. Medinelileri kastederek Medine'de senelerdir süren kan davası vardı. Artık birbirinizi kırmaktan neredeyse nüfusunuz kalmayacaktı. Fakat İslam'la müşerref oldunuz, İslam ahlakına büründünüz ve bu güzellik sayesinde kardeş oldunuz, bu güzelliklere kavuştunuz. Bu Allah'ın üzerindeki nimetlerini hatırlatır mahiyetteki konuşmadan sonra. Aman kıymetli seyirciler, burayı çok güzel dinleyin. Efendimiz şöyle buyurdu. Muhacirler evini terk ettikleri ve mevcut işlerini kaybettikleri için türlü türlü sıkıntılara düştüklerinden ve borçlandıklarından, sizler de borçlandıklarından borçlarını iade etmek için onlara fazla mal verdiğim doğru. Yine cümle içerisinde peygamberlerde adalet vardır. Hiçbir peygamber adaletsizlik yapamaz. Hani Allah'ın zati subuti sıfatları vardır, bir olması gibi, muhalefetün lil havadis gibi, ilim gibi, semi gibi. Peygamberlerin de bir özelliği, imanımızda olmazsa olmaz özelliği adalettir. Yani peygambere adaletsiz diyen bir kişi imandan düşer ve rusulihi maddesi bozulur. Buna da dikkat çektikten sonra Efendimiz muhabbetle şöyle dedi. Evet, Mekkeliler neticede hicret ettiler ama artık onları hicret etmeyi gerektiren bir durum yok. Onlar şu taksim edilen ganimet mallarıyla Mekke'ye dönecekler. Fakat ey Medineliler, kendimi size ayırmıştım.
Ben sizinle Medine'ye gelecektim. Bu taksimatı da hakça yaptığımı düşünüyordum. Bundan razı değil misiniz deyince sahabe-i kiram, anamız babamız her şeyimiz sana feda olsun ya Resulallah diyerek aman dilediler ve gözyaşları bu mekanda sel olarak adeta aktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan Mekke'ye uğramadan Medine'ye gitmişler ve evet, Ravza-i Mutahhara'nın olduğu yerde, evlerinin olduğu ve kabirlerinin olduğu yerde ümmetine rahmet olmaya devam etmişlerdir. İşte Curane'nin en önemli tarafı budur kıymetli seyirciler. Dualarla sizi selamlıyoruz efendim. Biz gelmişken mescidde bir ziyaret edelim. Curane Mescidinde namaz kılarken anlatmadığım bir şey hatırıma geldi. Biliyorsunuz burası harem hudutlarının dışında ve Huneyn'den dönen Müslümanlar büyük umre yapmak, tabir edilen umreyi yapmak için buradan ihrama girip iki rekat namaz kılıyorlar. İhrama giriyorlar burada. İki bez parçasına bürünüyorlar ve Kabe-i Muazzama'ya doğru lebbeyk Allahümme lebbeyk diye gidiyorlar. Yani burası Mekke-i Mükerreme'ye bir umre mahalli olarak da hizmet vermekte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını takip eden kişiler, işte içeride Pakistanlı var, Endonezyalı var, Hindistanlı var. Velhasılı insanlar burayı biliyor, buraya geliyor ve ashab-ı kiramı taklit ederek onların yaşadıklarını yaşamak için burada iki bez parçasına bürünüp lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek Kabe'nin yolunu tutuyorlar. Buradan yapılan umreye büyük umre de tabir ediliyor.
Cenab-ı Hak der ki, sizler devenin yaratılışına bakmaz mısınız? Öyle ders çıkarılacak bir konudur ki. Deve etçil bir canlı ama ot yiyor. Dikenli bitkiler yiyemez develer ama dikenleri yiyorlar. Kendisini koruyacak bir mekanizması yoktur ama akreplerle, yılanlarla binlerce sene çöllerde bir arada yaşar. Her türlü hizmeti yapan, insanların dostu olan canlılar. İnsan burada bu ayeti çok daha iyi anlıyor. Aslında bu konunun ne kadar ehemmiyetli olduğuna dikkatinizi çekmek istiyoruz şimdi.
Efendim deve çiftliği derler ya, öyle deve çiftliği denildiğinde koskocaman araziye yayılmış, ne bileyim mera gibi koyun veya diğer büyükbaş hayvanların bulunduğu bir çiftlik gibi değil. Burada küçük küçük alanları çeviriyorlar ve deve çiftliği yapıyorlar. Televizyoncuların eline düştüğünüzde nerede haber olabilecek, görüntü olabilecek şey varsa sizi oraya sokarlar efendim. Yönetmenimiz de ille şu develeri bir çekelim, bir anlatın dedi. Biz de anlatıyoruz. Ama aslında yönetmenimizi bahane ediyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hakikaten devenin yaratılışıyla alakalı ayet bile var. Bazılarının söylediği gibi efendim o günün arabanın önünde Arapların hemen görebileceği yerde develer vardı. O yüzden Allah böyle söylediği gibi kendilerine göre vahyi, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini farklı anlama veya ille de o dönemin görüşleriyle algılama gibi bir adet var. Halbuki devenin yaratılışı kelimesi, devenin yaratılışı hakkındaki ayetler böyle değil. Estağfirullah, efela yanzurune ilel ibli keyfe hulikat. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, sizler devenin nasıl yaratıldığına bakmaz mısınız? Ama oradaki bakmak nazar kelimesiyle geliyor. Biz bu kelimeye aşinayız. Nereden aşinayız? Hani nazariye deriz ya, belli teorileri, hipotezleri, ilmi çalışmaları ve tezleri bazen nazariye olarak konuşuruz. Mesela evrim teorisi, evrim nazariyesi gibi. Tam da parmak bastığımız yer uygun bir yer. Çünkü Cenab-ı Hak adeta bu nazariyenin çıkacağına cevap olması mahiyetinde bu ayeti kerimeyle ilan ediyor. Devenin yaratılışına bakın. Yani nazariyenizi tefekkür ederek bakışınızı devenin yaratılışına çevirin. Deve vücudundaki enzimler et yemeye müsaitken ot yiyor. Boğaz yapısı dikenleri öğütmeye uygun değilken diken yiyor. Ve yine çölde kendisini savunabilecek hiçbir savunma mekanizması ve kuvveti yokken çöl arslanlarıyla, yılanlarla, akreplerle yüzyıllardır, asırlardır, binlerce senedir yaşıyor. Ne nesli tükenmiş, ne vücudunda bir değişiklik olmuş, ne şu olmuş, ne bu olmuş. Sadece devenin yaratılışı bile bu çürük nazariyeyi ortaya koymaya yeter. Evet, yani bundan sonra deveyi gördüğünüzde neresi eğri, neresi doğru diye bakacağımıza acaba biz doğru <laughs> bakabiliyor muyuz? En önce onu görelim diyelim. Ve burada Hakikaten sizleri, yönetmenimizi bahane ettik ama o kadar latif, o kadar şirin, adeta çektiği yükten dolayı yüzünü buruşturmayan, yani günümüz modern insanının tam da ihtiyaç duyduğu şey, bir sürü hizmet alırken ve çok rahat hizmet ederken hep yüzünü ekşiten insanlarla dolu etrafımız. Fakat bakın, dünyanın yükünü çekiyorlar, insan taşıyorlar, her türlü hizmeti yapıyorlar. Fakat yüzlerindeki tebessüme bakın. Efendim Allah öyle yaratmış. Doğru. Hayvanların yüzlerini değiştirme, mimikleriyle, yüz ifadeleriyle kendilerini anlatma halleri sınırlı olabilir. Hilkaten, yaratılış şeklinden dolayı. Fakat insan öyle değildir. İnsan ne kadar asık yüzlü olsa da, ne kadar sert yüzünde karakterler taşısa da, muhabbetle baktığında, muhabbetle konuştuğunda yine yumuşatabilir, yine karşıdaki insanı kırmadan bir şeyler aktarabilir. Biz her ortamda, her fırsatta Mekke-i Mükerreme'nin her köşesinden sizlerle ve bizlerle alakalı bir güzelliği keşfetmeye devam edeceğiz. Şu an buradayız. Bundan sonra kim bilir nerelerdeyiz.
Sular rahmet olmuş Mekke'ye, Medine'ye akıyor. Bu sular rahmetle, bereketle, muhabbetle, safa ile akıyor.
Evet, nereye çıkıyorum? Ağır ağır çıkıyorum. Burası zaten çok sıcak. Ama istedik ki en güzel görüntüyle sizlere verelim. Su yolu efendim, su yolu ama bu köyün su yoluna benzemiyor. Hani su yolu dediğiniz uğrak bir yerdir. Artık bu işi su yoluna çevirdiniz derler ya, gidiş geliş yolu. Fakat bu öyle bir su yolu değil. İnsanların işini kolaylaştırmak için suya yol verilmiş. Yani suya gidenlere değil, suyun kendisine yol verilmiş. Zübeyde Hatun'un yaptırdığı Arafat sahrasına insanlara hizmet eden, hacılara, ziyaretçilere su hizmetinde bulunan o büyük muhterem insanın yapmış olduğu abide ve Mimar Sinan, Osmanlı padişahları gibi birçok zatın da tamir ettiği, düzeltmeler yaptığı büyük yapıt.
Hani diyorlar ya Çin Seddi falan. Kusura bakmayın ama biraz işin hikayesi bu. Neden? Savaşmak için veya oradan oraya bir yere bağlamak için küçük görmüyoruz ama evet bir yol yapılmış. Fakat bu yolun işlevi çok daha güzel bir barış getirmiş. İnsanları suyla buluşturmuş. Ve belki Çin Seddi gibi uzaydan görünmüyor ama gönlü görmek isteyenler için, gönlü bir şeyleri fark etmek isteyenler için çok görünen, çok güzel bir hizmet. Sizin için görüntüledik. Ben deniz yukarı çıkacağım. Şu güzel abideyi bir daha dolaşacağım ve yapılan hizmetlerle, o gün yapılan hizmetlerle bugün yapılan hizmetler arasındaki farkı, aşkı bir de yerinde görmek istiyorum. Sizleri de davet edeceğim. Buyurun.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ettiği dualarla buralar bereketlenmiş, toprağı sulanmış. İnsanlar burada suyla buluşturulmuş. Zübeyde Hanım'ın yaptığı bu yol, hacılara yapılan hizmetin en kudretlisi, onlara en güzel bir armağan. Daha sonra birçok defalar restore edilen büyük bir eser. Kilometrelerce uzayıp giden eşsiz bir miras.
Efendim, Harun Reşid'in hanımı Zübeyde Hatun veya Zübeyde Hanım buraya bu hayrı yapıyor. Ben deniz bu kadar yakından ilk defa görüyorum. Hep dışarıdan bakardım. Fakat bu kadar muhteşem bir yapı olduğunu inanın ben de bilmiyordum. Bentlerin yan tarafında korumalar var. Ayrıca suyun debisini kontrol etmek için hususi kuleler yapılmış ve yukarıdan gelen sel sularını süzmesi ve içeriye suya iştirak etmesi için ayrıca taşın toprağın giremeyeceği bir duvar ve etrafından da suyun girebileceği bir havuz oluşturulmuş. Orada çökertilmiş toz toprak karışmadan buradan akan yağmurları da yine içme suyu olarak kullanmışlar. Mimar Sinan'ın dehası da muhakkak ki buraya yansımış. Fakat şu bir gerçek, buradaki su ve yapılan hizmet şu tarihe kadar sürmekte. Şu an belki bu menfezlerin içi kullanılmıyor, su geçişi için kullanılmıyor ama hemen bu menfezlerin altında yanında giden borularla, kanallarla su imkanı hala sağlanmakta. Su imkanına Mekkeliler kavuşmakta.
Zübeyde Hanım sayesinde yapılan bu hayırlı yapıt aynı bir kale gibi yapılmış. Her şey düşünülmüş. Yolların kenarından kıvrılıp giden, kilometrelerce uzanan bu yapıt belki bugün kullanılmıyor ama görenleri büyülemeye yetiyor.
Zübeyde Hatun bir rüya görüyor. Evet, bu muhteşem eserin yapılmasından evvel bir rüya devreye giriyor. Yani Cenab-ı Hak ilham ediyor. Fakat ilk gördüğünde bu rüya ona çirkin gelmiş. Detaylarına girmeyeceğiz ama öğrenebildiğimiz kadarıyla hakikaten tuhaf bir rüya. Ve kendisine yakın olan İmam Nablusi'ye bu rüyayı anlattırmak için cariyesini görevlendiriyor. Cariyesine diyor ki, git bu rüyayı sen görmüşsün gibi anlat. Geliyor, rüyayı anlatıyor. Hazret diyor ki sen ne iş yaparsın kızım? Neredesin? Ben cariyeyim. Bir zenginin yanında hizmet etmekteyim. Git diyor, sen bu rüyayı göremezsin. Bu rüyayı çok varlıklı bir insanın görmesi lazım. Sahibi gelirse rüyadaki tebşiratı, müjdeyi ona veririm. Ama gelmezse sana tabirini yapmam diyor. Ve Zübeyde Hanım geliyor, kendisini takdim ediyor, tanıtıyor. Harun Reşid'in hanımı olduğunu söylüyor. Rüya bana aittir diyor. Ondan sonra da şu cevabı alıyor. Sultanım, İnşallah Allah size öyle bir hayır, öyle bir hasenat, güzel bir amel nasip edecek ki kıyamete kadar insanların çoğu bu hizmetten nasipdar olacak ve sen onların dualarını alacaksın. O rüya gördüğün gibi değil, aslında büyük bir tebşirat, büyük bir müjde diyerek gönlünü alıyor. Sonradan Arafat'ta bulunan hacılara, kafilelere, buraya gelen insanlara su hizmeti nasıl olur diye gayret edildiğinde, düşünüldüğünde Zübeyde Hanım kendi şahsi hazinesini ve mülkünü bu işe yapmak için sarf ediyor. Allah razı olsun. Biliyorsunuz sadaka-i cariyede bir kişi yapılan hayrata dua etse de etmese de Allah ona sevap yazıyor. Yani bir kişi çeşmenin yanına geldi. Birisi çeşme yaptırdı. Diyelim ki kıymetli yönetmenimiz burada bir çeşme yaptırdı. Gürül gürül suyu akıyor. Gelip oradan su içen kişi, efendim Allah razı olsun şu Yasin Efendi'den, suyunu da içtik, ne güzel çeşme yaptırmış dediğinde ya sevap gidiyor, sadaka gidiyor. Ama bunun tersi olsa, hiçbir şey söylemeden suyu içip gitse, Allah Teala yine meleklerine bir kula su ihsan olunduğu için, ikram olunduğu için yönetmenimize ve bu hayrat sahiplerine ne yapıyor? Sadaka-i cariyesinden ikram ediyor. Yani eskilerin bir sözü var ya, iyilik yap denize at. Balık bilmezse Halik bilir.
Allah biliyor buraya ne hizmetler yapıldığını. Bizce meçhul olsa da biz yine de hepsi için Allah razı olsun diyoruz. Fakat sizler bilinmedi, yaptığınız hayrata hor bakıldı diye sakın hayır hasenat yapmaktan vazgeçmeyin. İzi bile kalsa, tarihte ismi bile kalsa yine vefalı olanlar size hem fatihaları bol bol edecek hem de hiç merak etmeyin. Allah kaydını tutuyor. Sevaptan hiçbir şey eksilmeyecek.
Bugün yine çok özel konularla mübarek topraklardan seslendik sizlere. Yarın yine buluşuncaya değin Allah'a ısmarladık diyoruz efendim.